Bugün de bitti.
Örselendi aşklarım üstelik bir uzak diyardayım. Diyardayım, diyardayım, diyardayım. Örselendi aşklarım üstelik bir uzak diyardayım, diyardayım, diyardayım.
Mutlu musun ufaklık?
En mutluyum. Bak iyi şeyler de oluyormuş burada. İrfan bile dokunmadı bugün bize. Doğum günüm diye.
Doğum günün diye.
Benim için değil mi?
Senin için.
Artık hep iyi şeyler olacak o zaman Şerif. Kötü bir şey olmayacak mı bugün?
Olmayacak.
Günaydın anneciğim, günaydın babacığım, yine sabah oluyor.
Artık hep iyi şeyler olacak. Hadi yat.
Evde sabah olmaz deme, orada günler geçmez deme, İçime sancı.